Merhaba, ben sallanan kol. Mr. Best Kol. Beni hiç kimse yakalayamaz. Sen bile. Ve ben şu evin içinden kolumu çıkarıyorum. Bozuk evden. Aslında bu bir hata. Ben birisini döverken yanlışlıkla oraya sıçradı ve orada kaldı. Şimdi ben o direğin arkasındayım. Şimdi buradayım. Ha, sen nesin? Hard NPC misin? Seni seveyim mi? Ah, canım acıdı. Ah, canım acıdı. Ah, canım acıdı. Ah, canım acıdı. Kolumu acıttın. Bunun cezasını ödeyeceksin. Hard NPC yine geldi. Şimdi görürsün. Ah, sanki çok acıdı. Ah, çok acıyor. Kumbar şungar, kumbar şungar. Hard NPC'nin kolunu alalım. Ve buraya nalbantlayalım. Artık benim kolum da nalbanttı. Gökyüzünden bir kol çıkmış, sonra kendisini öldürmeye çalışmış. Gökyüzündeki kolu bir robot görmüş ve onu koparmaya çalışmış. Ama yapamamış. Kendi kolu da oraya asılmış.
Bunları birleştirelim. Bunu birkaç saniyeliğine burada frezeleyelim. Ya. Ya. Bıcı bıcı bir kuş konmuştu. Kırmış bacağını, kolunu. Ağzını burnunu kır. Ya. Sana diyorum. Tamam, sen de artık çıktın. Onu un freze yapalım. Ve duvara vidalayalım. Duvara niye vidalanmadın? He, sana soruyorum. Tamam. Şimdi bunu kapatalım. Duvarda sallanan 3 kol varmış. Ama bir tanesi ben ölüyorum demiş. Sonra bir tanesi kıray yapmış. Ve kendisini birleştirmiş. 3 tane kol duvarda sallanıyormuş. Robot bir tanesine göz dikmiş. Ama öbürüne de göz dikmiş. Hepsine göz dikmiş. Disable collision. Enable collision. Ben kötü hissediyorum. Ben kötü hissediyorum. Ben kötü hissediyorum. Ben kötü hissediyorum. Bana splint takın. Bana splint takın. Bana splint takın. Bana splint takın. Bana splint takmayın. Bana splint takmayın. Bana splint takmayın. Aa, ben splint istemiyorum. Benim kolum duvara asılı. Gerçek, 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 gerçek. Benim kolum duvara asılı. Gerçek, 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 gerçek. Ama bu niye böyle asıldı? Sorun mu var? Yok, hiçbir sorun yok. Hay Allah.
Robot ölü. Robot ölü. Ve bunu bir saveleyelim biz. Havada dönen kol. Seni saveleyeceğim. Havada dönen kol. Clear everything. Hırız hırız. Hasta elma. Gıy gıy gıy. Neredesin sen? Sallanan kol. Aa, sallanan kol gelmedi. Bu beni üzdü. Sallanan kol çok eğlenceliydi. Ve bugünkü videomuz da burada boglanıyor.